Arkadaşlar ben Meltem.
Ben Ayşe.
Kanalımıza hoş geldiniz. Başladı.
Evet arkadaşlar, ben Hazal. Ben İlayda. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün gıcık eden beş çocuk tipi videosu çekeceğiz. Bu video nasıl olacak? Şu şekilde olacak. Biz beş tane gıcık eden çocuk tipi bulduk. Bu tiplemeleri yapacağız. Kendi e, kendi imkanlarımızla yapmaya çalışacağız. Şimdi
Ee, şimdi en baş ilk başta laf atan çocuklarla başlıyoruz.
başla.
Aa Hazal, sen hala bebeklerle mi oynuyorsun? Sen gerçekten çocuk. Ha.
Başladım. Evet arkadaşlar sırada e, ben bunu bu şekilde anlatacağım. Küstükleri kişiye bütün herkese küstürmek. Yani şu şekilde mesela ben bir arkadaşımla küstüm ve arkadaşımı bütün mahalleyle küstürttüm. Bu şekilde düşünelim. Salak Ayşe.
Hı, sen kendine bak, kendin salaksın.
Gerçekten kendine bak tipsiz.
Salak sensin o tipsiz.
Ha ha kesin öyle.
Hı, şuna bak.
Kızlar gelin gel İlayda sen de gel. Gelin bir bakın ben size ne diyeceğim. Biliyor musunuz Ayşe bana salak dedi, tipsiz dedi, özürlü dedi. Siz onunla konuşmayın tamam mı?
Peki.
Siz onunla konuşursanız benimle konuşmazsınız.
Tamam. Peki. Peki. Peki.
Tamam hadi gidelim, yalnız kalsın o.
Ağlasın.
Evet arkadaşlar, şimdi bencil çocuklarla devam edeceğiz.
E hadi gelin arkadaşlar oyunumuzu seçelim. Bence bugün saklambaç oynamalıyız.
Hayır, bence yakalambaç oynayalım bugün.
Arkadaşlar bunu biliyorsunuz değil mi? Bu mahallede benim istediklerim oynanıyor. Eğer Ayşe oynamak istemiyorsan gidebilirsin. Of. Başla.
İlayda sen çok gıcıksın. Asıl Hazal sen çok gıcıksın.
Evet arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim şimdi. Bir önceki yaptığımız şey, yani Hazal'la İlayda'nın yaptığı şey taklidini yapan çocuklarındı. Biz onu söylemeyi unutmuşuz, atlamışız. Bu yüzden şimdi söyleyelim dedik ki karışıklık olmasın. Şimdi
Evet arkadaşlar, şimdiki sırada e, ayrımcılık yapan çocuklar. Çocuklar.
Ben biriyim. Ben ikiyim.
Ben üçüm.
arkadaşlar ben de sizinle oynayabilir miyim?
Hayır Meltem, sen benim topumu oynatmadın. Hem sen çok kötü bir insansın. Hadi arkadaşlar devam.
Evet arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone
Abone
Abone olmayı
olmayı unutmayın.
olmayı unutmayın.
unutmayın.
Hoşça
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
kalın.